TÜMSİAD Paris dedik. Neler yapıyorsunuz? Önce oradan başlayalım.
TÜMSİAD Paris olarak şu anda yeni yerimize geçtik. Rosny'de, Rosny-sous-Bois'da güzel binanın içinde 7. kattayız. Cumartesi, her ayın başındaki cumartesi sabahları kahvaltı veriyoruz böyle iş adamlarına toplu bir şekilde. Hiç bilmedik yerlerden çok güzel işler yapabiliyorlar. Üyelerimizin küçük çaplı da var, büyük çaplılar var. 1 milyon yapanlar da var, 80 milyon yapanlar da var. Ortalama Türkiye, Avrupa ile beraber TÜMSİAD'ın 15 bin tane üyesi var. Ve Türkiye kollarımız, Avrupa kollarımız, Almanya olsun, Belçika olsun, Avusturya olsun, unuttuğum başka ülkeler olsun, TÜMSİAD hemen hemen her tarafta. Türkiye'nin bütün ilçelerinde olduğu için strüktürümüz çok sağlam bir strüktür ve bunun gereğini yapmaya çalışıyoruz. Burada standımızı gördüğünüz gibi standımızı açtık. Çok da mutluyuz, çok da güzel oldu. Epey bir de üye kapasitemiz daha da gelişti.
Peki fuara katılım amacınız acaba üye sayınızı arttırmak ve kendi faaliyetleriniz hakkında gelenleri bilgilendirmek miydi?
Aynen. Bir de üye sayını arttırmaktan ziyade burada tanıtmak yani. Şimdi zaten ortalama Paris'te 2 sene oldu. 2 seneden beri varız. Fazla tanıtamadık. İşte bu fuar sayesinde çok da verimli oldu yani. Çoğu iş adamı da bize kızıyor burada geldi yani bize bugüne kadar niye gelmediniz diye. Buradan istifade ediyoruz. Çok da güzel oldu. Gelen geçen çok da duruyor, tanıyor.
Genel anlamda memnunsunuz yani.
Çok memnunuz. İnsanlar gerçekten çok da nazik insanlar da geliyor yani. Aileler gelmiş, iş adamları da geliyor, işverenler de. Evet yani ben 3-5 kişi elemanım varken şu anda şirkette 40 kişi var. Bir de ayrıyeten toptan satışlarımızı yapıyoruz. Yani kısa 2 senede olan bir şey. Kısa sürede tanışmakla kontak şu andaki zaten dünyadaki bu kapitalizm şeyinde kontak o kadar önemli ki. Bizler buradayız yani bu hizmet için buradayız. İnşallah da hayırlısıyla olur.
Peki efendim, teşekkürler, kolay gelsin.
Teşekkürler, iyi günler.